Biz geldik.
Merhabalar.
Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar.
Kimin canı çekecek Müslüman?
Evet, benim çekerdi. Kendime göre şey yapıyorum.
Şalgam içilir, şalgam.
İkisi de içilir bu arada.
Ayran ve şalgamı karıştıranlar da var.
Güzel.
Evet.
Ben öyle içemem ya. Midem bulanır. Sen?
Benim de. Neyse yiyelim.
Arkadaşlar bugün var ya Rümeysa ile biz açlıktan öldük.
Evet.
Ama bugün ne yaptık? Evde yattık, oturduk.
Hiçbir şey yapmadık. Ben Winx izledim.
<laughs>
Su için koyamadık ya.
Olmadı.
Olmadı, yapamadım, adam gibi uyutamadık.
Kafam çalışmadı.
Diyor ki bana notayı şöyle yiyeceğim.
Böyle yani bu içinde kalacak ve ben elimi sürmeyecek.
Nisoş.
Hı.
Bu kadar. Ben sabah
<laughs> Suyla başladım sabahım akşamı.
<laughs> sabah çok kilo aldım ya, yemek yemedim, kahvaltı yapmadan çıktım.
<laughs>
Başım falan döndü, geldim çiğ köfte yedik.
Dertlenemiyorum günleri saya saya.
<laughs>
Kamerası yoktur. Ay Rümeysa kameradan bizi çekiyor.
Biz dur gel gel. Biz dün eski vloglarımızı izledik, tamam mı?
Oh my god. Çok o kadar
Bu kadar cringe.
olmamıştık. Nasıl biliyorsun? İzliyoruz ama ileri al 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 yani izlenmiyor.
Bu da benim en sevdiğim vlogtu.
Ben de ve en çok izlenen de oydu.
Evet, hala büyük ihtimalle o.
Sakın gidip şimdi izlemeyin.
Bence benim vloglarımı izlemeyin artık.
<laughs> Oo.
Sadece bize kalmalı. Hadi gidelim.
Hı. Hadi gel telefonumu açayım.
Sırf elim şey oluyor diye. Tamam.
<laughs>
Estetik biraz. İki mal birleşince ne olur?
Biraz da estetik.
<laughs> Benim için biri birdir, iki ikidir Nisa. Bir iki değil, iki bir değildir.
<laughs> Peki, vay be dedim. <laughs> Merhabalar. Arkadaşlar biz hiç beklemediğimiz anda hiç beklemedik şey oluyor.
Merhabalar, merhabalar.
Bugün dua günü.
Evet bugün <laughs> bugün benim içimden geçen her şey güzel çıktı.
Yani öyle derken ne desek, bak ağzımıza ne desek oldu.
Normalde olmaz. Evet. Hiç görmeyeceğimiz birini gördük.
Çok oldu. Biz o daha demin biz sesli konuşmalıyız bu arada. Ben ay buraya geçelim.
Evet.
Biz, biz ben içimden de ettim duayı. Abi söyledik. Kayısı mı ne? Abi bunlar ne? Vallahi.
Emin misin abi? Sağ olasın abi. Sağ olasın abi.
Tamam. Ben diyorum tamam.
İşte mi?
Evet, ister misin? Ay açıkmış.
Ay şuna bakın. Bu nedir böyle?
Bu ne biliyor musun? İmamın abdest suyu.
Böyle bir poz alalım. Elim yandı, elim yandı.
Çok sıcaktır bu.
Senden poz alacağım.
Kanka çok kötü duruyor. Oh my god.
Oh my god.
Yemin ederim
Aa, babayla zor yarışırlar.
babayla zor ya.
<laughs> Pat pat.
Ver ben seni çekeyim.
Al bir tanesi sana, bir tanesi bana.
Ay bir tane de ben açayım.
Bizi nasıl çekecekler?
Ben seni çekeyim.
Sen, ben seni çekeyim ilk önce.
Ay ne kadar da güzel çıkıyorum.
Seç.
Mesela sen açman lazım.
Tabii ki önce sen aç.
Bunları Rümeysa'yı tutamadım ve aldı.
<laughs>
Yırtabilir miyim?
Yırtabilirsin. Senin o, senin yırt.
Okey. <laughs>
<laughs> Yırtabilirsin.
Tamam.
Bugünün mutluluğumuzun şerefine.
Kırılmadı.
Kırabilirsin dostum. Bunu yapabilirsin.
Bugün neden mutluyuz? Söyledik mi?
Söyledik.
Oo!
Ne o?
<laughs> Oh my god!
<laughs> Çok tatlı. Bakayım başka ne seçenekleri var. Benim eğer sevmediğim şey varsa sendekini çalabiliriz.
Gel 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 gel. Başka gözükmüyor. Ay bunlar Rümeysa.
Aa, aa. Ben de Kuromi istiyorum. Bana da Kuromi çıksın. Kuromi'ni göster.
Diğer Hello Kitty'ler çok çirkin bu arada.
Ben Hello Kitty istemem artık.
Look at this.
Yerim, yerim göğüm Hello Kitty oldu.
Oh my god.
Ben de.
Tamam sen de.
Pat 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 kapıdan kim var?
Ay nasıl çekeceğim?
Öyle öyle kalsın.
İyi mi?
Şu anda <laughs> kutulardayım.
Şu, şu, şu taraftan mı çeksem? Yok ben ben.
Aa. Bugün geldik bacımla kahve içmeye. Elti kahvesi içeceğiz. <laughs> Bacı kahvesi.
Oha ne kadar güzel açtım. Oha.
<laughs> Kötü açtım. Bu çıkanın bir ismi olacak. Onu artık...
Ya en çirkini çıktı, Allah kahretmesin ya.
Bundan beş tane var bende.
Göster göster. Of. Neyse bir Kuromi bir Hello Kitty. İyidir.
Al Kuromi senin.
Hayır.
Sana aldım sana.
Gerçekten mi?
Evet. Bugünün şerefine.
Oha.
Bugünün şerefine bundan beş tane olan şeyim çıktı.
Can Kuban. <laughs> Mesela bana mı aldı?
Her şeyde de kazanamayız zaten.
Aşkım bu gel değiş edelim.
Hayır senin. Hayır senin.
Hayır olmaz.
Her şeyde kazanamam zaten.
Hayır sen buna isim. Evet bugün kazandı.
<laughs>
Bayağı bir kazandı bugün. Şuraya koyabiliriz bu arada.
Aa, gözükmüyor ki. Böyle koyacaktım.
Herkes çekiyoruz bu arada. Bu ne kanka?
<laughs>
Hadi değiş değiş.
Hayır hayır hayır. O senin şansın.
Hayır hayır olmaz, benim içime sinmez.
Ben her şeyde mutlu olamam kadın. Şu an zaten çok mutluyum.
Gerçekten mi? Bana neden aldı? Ben bana aldığını bilmiyordum.
İki tane aldım ya. Kıymetli mi?
Ben ikisini de kendi aldı sandım.
O kadar bencil değiliz daha.
Oha. Rümesey. Thank you so much.
Ben dua edin.
Bu işte görüyor musunuz? Bu böyle bir arkadaş Rümesey. Görüyor musunuz? yüz yetmiş kişi.
<laughs> yüz seksen olmuş. yüz seksen kişi.
yüz seksen kişi. <laughs> Can Kuban.
<laughs> Bana başladık. Gene başladık.
Onu biliyorsanız yazın.
Gene başladık. Yazmayın sakın.
Artık kuru...
Öldük.
Aa, iki tane poster aldık. Ama şu an göstermeyeceğim.
Evet. O kadar güzel sardı ki adam açam, açıp geri sarmak.
İstemiyoruz.
<laughs> Aynen. Yorulduk be.
Güne puanın.
Hmm. Altı yedi.
Bu ne altı yedi?
Ya sen senin işine yaradı bugün.
<laughs> Günümüzün hiçbir kötü özelliği yoktu. Çok sakin, casual.
Ne? E, burayı kes söyleyeyim.
Söyle. Öyle öyle düşünme. Şimdi bak burayı da geri aldık. Kafamız rahattı.
Evet.
Normal hafta sonu.
Evet.
Çıktık. Yemeğimizi yedik, çayımızı içtik, mutlu olduk.
Evet. Kahvemizi içtik.
Kahvemizi içtik.
Tatlı yedik.
Tatlı yedik. Yani normal bir hayatımızı yaşadık.
Nata?
Nata yedik. iki tane attım ağzıma.
Evet.
Sen bir tane yiyebildin.
Sen on yani. on puan veriyorsun yani.
Bir dokuz sekizi var. Çünkü... <laughs>
Ya sen dokuz sekiz verirsen ben dört vereyim.
Aa niye?
Sen on on. Sen o kadar iyiydi.
Hayır yok. Abartma. Yani ondu.
<laughs> Evet.
<laughs> Konuşmadığım için dokuz.
dokuz buçuk olsun o zaman.
Dokuz tamam. Huzurlu hissediyorum kendimi.
Yeter. Amenna.
Amenna. Bir ara başım ağrıyordu ama çözdük.
Evet.
Dışarı çıkınca ağrıyor.
Açlıktan kaldık.
Açlıktan bile. <laughs>
Hiçbir şey yemedik.
Çok güzel. on on.
Yemedik yani. On.
Sen de ver o kadar. yedi ver bari.
Evet. Ben de şey buldum. <laughs> Anladın mı?
Komikti bu arada.
Evet, ay çok çok o zaman utandım.
Utanma. Onlar utansın.
Abi de bize sakın bizim çaycıda kayısı içmeyin.
Kayısız içme. İğrenç.
Şerbet. Hep şerbet.
Şerbet daha iyi.
Yemin şerbet daha güzel. Bize oraya yeni biri gelmiş dedi kayısılı için.
Güzel dedi.
Neden dinledik ki?
Dinlemeyin insanları.
Yani neden inandık ki? Hep bu yüzden zaten. Başımıza ne geliyor?
Bir de Nisa içince ben dedim ben de içeceğim.
Evet. Karadut varken gül gibi.
Oranın adeti bir karadut bir elmalı içeceksiniz. Bugün Nisa üçledi. Ay ikiledi.
İki karadut içtim. Bir tane daha içecektim. Bana kayısı verdi. Sonra ben kayısımı hiç içmedim. Normal çay içtim. O kadar kötüydü. Bir bana bir mayışıklık çöktü şu an sana.
Bana da ya.
Değil mi?
Mutluluğun mayışıklığı. İyi. <laughs> Bunların hepsi kalacak vlogumda çünkü tam <laughs> hatıra.
<laughs> Onu taklit ediyorum bu arada.
Ne yaptım ben? Hiçbir şey yapmadım.
Oturalım mı?
Bizim lisede bir tane hocamız vardı kanka. Başımız ağrıyınca şey derdi. Ne güzel işte beynin olduğunu gösterir derdi. Hocama selam olsun.
Beyin ağrımıyor ki, başım ağrıyor.
İşte başım niye ağrıyor? Beynimin çok ağrıdığı için.
Kafatası benim başım beyin. Boş ver işte öyle. Kalbiniz niye ağrır, bir kalbiniz olduğunu gösterir.
Ben de var ya sırf bir kulp bulmak için şu an <laughs> kulp buldum hocaya.
Kazım Hoca mıydı ya? Evet Kazım Hoca. Hocam. Hocam sayısaldan mezun olmadım. Sözel oldum.
<laughs> Mesela sayısaldan sınava gir.
<laughs>
Sonra ne yaptın sen?
Mezuna kaldım. Sayısal çalıştım mezunken de.
He. Sonra Sözer'den kazandı geldi.
Sözel mezunuyum. <laughs>
Ve Sözer'den mezun oldu.
Oldu.
Sıra bizde. <laughs> Ee, geliyorum.
E, mezun olun artık ya. Yeter daha.
İyi yetiştim.
Gel. İyi yetiştin.
Erdem gibi olabilirdim.
Allah korusun de.
<laughs> Allah korusun. Siz de deyin ha.
<laughs>
<laughs> Ne olur ne olmaz.
Özlemle zor yarışırlar. Benim vloglarımı izleyen kişiler çok belli ya. Canım arkadaşlarım ya.
<laughs> Fan meeting.
Hepinizi seviyorum ya.
<laughs> Rümeysa'nın ofisi.
<laughs>
<laughs> Gelin.
Benim ofisim. Seviyorum sizi.
<laughs> Ne yapıyordun sen?
Ne yapıyordun ne?
Unuttum.
Ne?
<laughs>
Ha.
Of, of çekti gene canım.
Abo yeter. Ama geçen tostum çok güzel değil miydi? O yaptığımız en güzel şeydi.
Güzel yedik. Bence de biliyor musun? Ve yağmurda da ayrı bir tadı oldu.
Yağmurla varan nefret.
Hı?
Çorba espri.
Aa.
Her şeyde Rümeysa, her şeyde.
Mesela bugün de bir şey salladığı gibi geldi. Bir döndüm. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bugün bir kader yazılabilirdi.
Hala yazılabilir. Ah, ah, burada, burada.
Yazılacak. O kader buraya yazılacak.
Evet.
Buraya metin.
Destiny.
Destiny. You are my destiny. Zaten o şarkı aklım böyle arkada çaldı benim.
<laughs>
Bu şarkıyı koyacağım.
Tam buraya. İkinizin taklidini yapabilsem keşke.
Romantik bakışınızı. Yok ki yapamayız. Orayı kırpacak.
Bir gün bizim başımıza bir olay geldi. Sonra biz Beşiktaş'ın ortasında kafelerin, yemek yerinin önünde, hatırlıyor musun senle ikimiz? Bir an o, o olayın şeyini yapmaya başladık.
Taklidini anlatmaya baş ama nasıl?
Taklidini. Ama herkes bizi izliyor olan geçen.
Bağıra bağıra. Bir de bizim sesimizin ayarı yok.
Aynen.
Şu anda da mesela bağırıyoruz. <laughs>
<laughs> Herkesten rahatsız oluyor. Bir gün biz, bir gün biz bir tane muammaya, bir tane muammaya, <laughs> biz muammaya gittik.
En köylü özelliğiniz nedir? Bir tane
Sonra ben dedim ki biz böyle konuştuğumuz şeyler biraz şeylerdi.
Bizim tatlıcı.
Biraz şey konulardı. Ben de dedim ki inşallah bizi kimse dinlemiyordur. Mesela ha dedi sizi kim dinlesin? Bütün gece sahura gitmiştik ve bütün gece herkes bizi dinledi.
Evet. Hele sen Karaköy'ü hatırlıyor musun?
Hayır.
Karaköy'de oturmuştuk.
Kes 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 ne olur sakın koyma sakın.
Tamam.
Öyle bir anlattım ki.
İnsan içinde bağırarak konuşmayın, bizim gibi olmayın.
Evet.
Ya da olun, kim kimi dinleyecek.
Herkes herkes dinliyor.
Evet, bu kadardı. Günümüz güzeldi ya.
Bakın bir dakika. Şimdi biz bir de pavyona gittik. <laughs> Şaka yapıyorum.
Bir güzel fotoğraf çekilmiştim onu.
Resmen pavyon bura.
Hatıra fotoğrafı. Aç. Aç.
Bunu göstereyim.
Ne kadar güzel bir fotoğraf. Çok güzel çıkmamış mı?
Pavyon gibi.
Ben bunları anlamıyorum. Ay dikkat. Ben bir fotoğrafı beğeniyorum. Mesela şunu bugün çektik ya. Beğendim ya. Hemen atarım.
Bu da kayısılı çay.
Hiç benzemiyor. Ben bunu beğendim mi hemen atıyorum. Niye? Çünkü beğendim. Bunlar düşünüyor. Atsam mı, atmasam mı, nasıl atayım?
Evet.
Düşünme, at.
Oh my god.
Ben aynı anda atan insanım.
Evet.
Mesela ben bir gün post atıyorsam ben o gün kesin çıkmışımdır, onu çekmişimdir.
Evet.
Bekletmiyorum.
Evet. Zühre şu an her şeyi beklediği için bir şey atamıyor.
Evet. Zühre'nin on tane taslağı var.
Evet. Ve ama zamanı geçmiş.
İnsan taslağı yok.
Aynen.
<laughs> Taslak yapmaya bile üşeniyor.
Benim galeride. <laughs> Aynen. Bye.
Bugün vlog açmadık.
Arkası gözükmüyor. Hı.
Bugün arkadaşımız bizim ekipteydi. Şu an ses gelemeyebilir.
Evet ve benim ilk günüm.
İlk günüydü.
My first day.
Yarın çekeceğiz. <laughs>
Arkadaşlar çok gergindi.
Ek- Ekibi şu an seviyor. Geldi. Hanımefendi.
Çalıştık bugün.
Çalışan kadına bura.
Ofisten şey çaldım.
Ne çaldı?
Dore.
İşte, işte yavaş yavaş bizden biri oluyor.
<laughs>
Kendimden bir tane daha koydum oraya.
Bir adet Dore yolluk aldık. <laughs> Öyle. Bye.
Bye. Çekeceğim. Abi beni hem buradan böyle çek hem de ışık aç bana.
Öyle yapacağım.
Çözdü olayı. Böyle çekeceğiz. Aa! Şimdi hemen yakın çekim alalım, yakın çekim. Bomba. Bomba bomba nokta com. W W W. Kırıyorum sayı.
Kır. Çıkıyor mu bilmiyorum ki.
Kesin çekemiyorum.
Bir dakika, benim telefon çalıyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Beyefendi, beyefendi. <gasps> Amanın.
Bence denemelisin.
Güzel by the way.
Ben bunu severim.
Yiyeceksin.
Yok valla.
Bir tane ısır. Bir.
İğrenç bir sabah.
İnan.
İğrenç bir gün.
Bizim oturduğumuz bölgede su yok.
Su yok. Sabah, dün gece dokuzdan sabah sekize kadar. Çavaldayım.
Merhabalar, merhabalar. Ya sen çekil. Bunlardan utanma gerçekten. Utanma lan. Bak şimdi Vedat'a bak nasıl geldi. Vedat. Gel birlikte bir daha çekelim. Vedat.
Dur kardeşim dur.
Ya hadi ya kızlarla mesajlaşma, hadi gel şuraya.
Kız değil misin? Değil lan.
Bu benim prim. Dan dararan, daran daran. Bebeğimi bu kurtların yanına.
Bak yemin ederim sen senden uzunum ya, ya görüyor musun? Bir de diyorsun ki Crocs. Böyle yapıyorsun sonra benden uzun oluyorsun.
Crocs giydim, Vedat'tan uzunuz.
on beş santim topukluyla yine benden kısa.
Nehir, Nehir dedim ya. Ben bugün ısınamıyorum. Yusuf gel gel.
Bir dakika dur, geliyorum.
Her her vlogda şunu yapmasan olmaz.
Saçımı düzeltiyorum.
Her vlogda saçını temiz temizliyor.
Evet, saçımı temizliyorum.
Yusuf. Yusuf gel selam ver.
Geliyorum.
Arkadaşlar yirmi ay hayır. iki like'a Vedat'ı iki like'a Vedat'ın onaylanmayan görselleri yayında.
Onaylanmayan görsel mi var lan ya?
Buluruz. Ya iki dakika konuş bari, o kadar izliyorum vlogları.
Ne yazayım, ne, ne yazayım diyorum, ne konuşayım?
Ne yazayım? Hep insanlara yazdığı için.
Kopardım beni.
Hiç kimseye yazmadım yemin ederim. Hayatım boyunca hiç kimseye hiç kimseye ilk mesaj atmadım.
Şu, şu bebeğime bakın. Bebeğim.
Çünkü benim prim kullanıcı
Bilmiyorum abi,
Şu,
ismim.
nereden bileyim?
Her şey banyosu.
şu, ne, şu, şu minnoşuma bakabilir misiniz?
Bak.
Şu minnoşuma bir bakın.
Vedat'tan mı bahsediyorsun?
Ay.
Ay.
Ay. Ay. Şu minnoşuma bakabilir. Bu da ikinci minnoşum. Şu, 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 şu.
Bak. İrem Sarı ikinci shower.
Şaka.
Çok kullandığım bir şey.
Utandı utandı ondan. Çok güzel ama nasıl?
Benim mor çakmağım var. Kime vereyim?
Bana. Ben Nisa bir renk olsaydı mor olmaz mıydı?
Hayır.
Vedat?
Bence yeşil.
Hayır.
Hayatımda hiç böyle bir şey görmedim.
Cenko? Cenko, vloguma çıksana.
Ben yeşil yeşil seviyorum.
Tamam ama oradan çık senin şimdi boy oğlum bak ikinizin olduğu yeri ben
Kanka gel. Gel gel kanka. Gel. Sahne senin kral, istediğin gibi.
Bak bunu izlerim, burada yakışıklı çıkıyorum şu an.
Kanka estağfurullah, her yerde diyeceksin. Biraz lütfen, lütfen.
Senden bir tane daha yoksa estağfurullah demeyeceksin.
Benim de yok. Üzülme. Benim yirmi üç yıldır yok. Neyse, bunu seviyoruz. Yine sevme şeysi. Bunu seviyoruz, bunu seviyoruz. Bunlar hayır.
Arkadaşlar çok mesaj yazmayın.
Al bebeğim sigara.
İnsanlar sizden daralabilirler.
Böyle şeyler deme.
Bugün neden cumamış gibi değil ya?
Böyle şeyler deme.
Cumaymış gibi.
Cumanız mübarek olsun.
Gerçekten bugün cuma gibi.
Bugün gerçekten cuma gibi ya.
Cuma'ya bir bir şey bırak Vedoş.
Kimse açmıyor beni ya.
Bugüne bir söz.
Ben bıraktım abi, bu kadar benden.
Bu, bu fotoğrafı bırakıyorum dur.
Kalanlara başarılar.
Ne kadar boş bir fotoğraf.
Bana benziyor.
Alakası yok. Sen de bir tane ortak özelliği göster.
Telefonumu alayım, tokamı koyayım.
Zaman tükeniyor.
Benim masa o kadar dağınık ki.
Ya, düzgün şeyler söyle. Vedat elendi.
Tarihin en dağınık günlerini yaşıyorum.
Dur oğlum söyleyecektim ya.
Tamam tamam söyle.
Ee,
Rümeysa'yla ne kadar çok iyi bir arkadaş olduğuna.
ver bana.
Rümeysa'yla...
Senin hakkında mı söyleyeyim?
Ben ve...
Veysel mi?
Ay, durun durun. Cuma, Cuma'ya mesaj bırak.
Bugün cuma değil ki.
Cuma'ya nasıl mesaj bırakılır ya?
Ya cuma gününe mesaj atarım.
Bugün Cuma değil mi? Bugün Cuma günü.
Bugün çarşamba.
Bugün cuma mesajı.
Tamam, Cuma'ya kadar yapabileceğim bir şey söyle.
Cuma'ya kadar e, sergim var. Aa,
E, beyefendi, beyefendi. İmza alabilir miyim, imza?
sanatçı kişiyim.
İmza. Şuraya yapın, dövme yaptırayım.
E, Einstein'ın bir anısını anlatayım size. Bir gün bir tane garson gitmiş, demiş ki hesap verin. O, o da boş kağıda imza atmış, demiş ki bunu birkaç yıl sonra bir milyon dolara satabiliriz.
Hesap verin mi demiş.
Alo, merhaba. Alo.
Tamam kanka.
Ee, İlyasoft yazılımdan arıyorum sizleri.
Yusuf.
Adım Nisa.
Sen daha eğlenceli olacağın için sana geldim.
Nasılsınız? Ben de iyiyim, sağ olun.
Bana geldin diyorsun, videoda ben yokum ya.
Trendyol'da kullanmanızdan dolayı rahatsız ediyorum.
Aa, onu gösterdim.
Asenora.
Rezil halini.
Değil mi? Bir web siteniz var mıydı acaba?
Kulaklığımın şarjı yok gerçekten.
Ben göremedim.
Uzaklara bakarak şey çek, ben arkaya sana şarkı koyarım.
Anladım. Bir web sitesi kurmak ister misiniz?
Bir tane böyle Sinan Engin'in bir videosu vardı böyle.
Buraya bana bu başka şeyler oldu. Tamam, bu kadardı.
Anladım, tamamdır.
Yusuf çok role girdi.
Bugün çok cuma günü bir değil mi?
Ee, benim numaramı kaydedin isterseniz.
Aa bugün cuma vardır.
Benimle
Yusuf.
Bugün hep cuma günü gibi ama cuma namazı kılmadık Rümeysa Hanım.
iletişime geçebilirsiniz. Çok güzel kampanyalarımız oluyor ya da biz size
Neden?
Çünkü cuma değil.
yardımcı olabiliriz her konuda.
Wow. Einstein de biz.
Şurada bir cuma namazı kılsak, şu, şu, siz şurada bize bir hutbe verseniz.
O şekilde bilgi vermek istedim size.
Vereyim, vereyim.
Evet.
Hütbe ne alaka?
Tamamdır.
Bir gün bir sahabe soruyor.
Çok memnun oldum. Görüşmek üzere. Bol satışlar dilerim.
Karıncaya demişler.
İna ente blue.
Bak bu espriyi Vedat bile bilmiyor.
Yani kış geliyor.
TikTok'ta ne yorum atmış onu sana göstereceğim.
Hemen bize göster.
Bak.
Bakayım. Ne?
Abi bugün hiç çalışmadık ya.
Ben bunu tanımıyorum.
Ben tavuk burger sevmem yaz.
Random attım.
Bakın. Olmaz. Se- selam ver bebeğim. Bugüne bir mesaj bırak.
Ne diyeyim?
Bilmiyorum, hatıra olarak izlersin yirmi yıl sonra.
Umduğum karlar.
Hmm, bir şey söylemek istemiyorum. Umarım gelecekte mutlu olabilirim.
Ay ay İrem.
Ya İrem.
Gidiyorum buradan. <laughs> Nasıl kendini bekliyor. E bebeğim.
Her şeyi dramatize ediyorum bebeğim.
Biz gelecekte ne yapacağız biz?
Bizi boş ver gelecek ya. Biz şimdi <laughs> bizim şimdimiz kötü.
Şimdi ne yapacağız?
Öyle bir şeyler
Ofiste en sevdiğin insanları say. Say baştan. Bir, Rümeysa.
Rümeysa.
Sevmem ben seçiyorum.
İki, Rümeysa.
Rümeysa.
Üç, tabii ki de Rümeysa.
Rümeysa. <laughs> Mor çizgi.
Ne?
Çizgi.
Aa bir dakika şunu şey yapayım.
Çok yoruldum bugün. Sen yoruldun mu?
Ben yorulmadım çünkü açmadılar.
Bugün bitmiyor. Fark ettiniz mi?
Bit gel.
Merhabalar. Gel buraya. Merhabalar, merhabalar. Kahvemizi aldık.
Suyumuzu aldık.
E, beleş malzemelerimizi aldık. Bayıldık mesela. İçeride herkes iş peşindeyken <laughs> Yusuf ve benim yaptığım <laughs> aktivite. Bu çocuk bugün için çok güzel bir tane trench coat'u beğenmişti.
Allah belanı.
Ben dün sohbet etmeye geldim ya.
Hı hı.
Onu sormaya gelmiştim. Sen ne yaptın, kıyafetini göstermedin bana diye sana kızacaktım.
Ben sana göstermedim mi?
Hayır gösterdim de hani fotoğrafı hani kendi üzerinde göstermedim.
Gelmedi ki.
İşte onu sormaya geldim, bir baktım ben başka bir dedikodu yapmışım, geri dönmüşüm. Öyle. Bugün etkinliğe geldik. Benim kombin şaka mı? Kendinize cici bakın.
Ben şu an çok kötü durumda. Allah Nisan
Nisa seni seviyorum.
Devlet hayatta bunu yapmaz.
Hello. Cips mi olsun? Cipsimizi bitirdik. Merviş bize geldi.
Biraz önce ne oldu biliyor musun?
Ha. Merviş poz ver. Biz orada fotoğraf çekindik Yusuf'la, kıskanın.
Kim çekti?
Bir, bir... Vlog kaç dakika oldu biliyor musun?
Kaç?
yirmi beş dakika.
Harika. Sergiye gidiyoruz.
Ee, sergiye gidiyoruz.
Sürprize.
Tabii Bizim D J M J de vardı, şarap da
Pardon pardon. Ee,
Harika.
vardı.
Selam ya. Bu sanat eseri mi?
Tabii tabii yok. Oturabilir.
pardon pardon pardon.
Selam, merhabalar.
Sanatçılar sanatçılarla tanışalım.
Ben sanatçı değilim.
Nehir Nehir Hanım.
Ben sanatçı değilim.
Diğer sanatçılar.
Asıl sanatçı nerede? Vedat Bey.
Asıl sanatçı nerede?
Vedat Bey.
Hemen eserlerimin fotoğrafını çekeyim geliyorum.
Vedat Bey, Vedat Bey gelebilir misin? Vedat.
Vlog vlogumuza merhabalar.
Ha tamam.
Sudiş Hanım, Sudiş Hanım. Bir dakika.
Merhabalar. Merhaba. Ay ne?
Sudiş yürü podyum. İşte geldi.
Merhabalar. Ben ve Paction'dan eski Sude Merve Hanım
yüz altmış iki.
Bebek bebek sandalye Sandalye koymuşlar ya.
yüzünden kovuldum.
Oturabilir miyim? Oturabilir miyim? San sanat eseri mi?
Kanka her şey sanat eseri, anlamadım, bir yere
Sanat eseri miymiş?
Oturabiliyorum.
oturamıyorum.
Güzel güzel, bunları çok beğendim. Şunu çok beğendim.
Dedikodu yapacağız daha, durun.
Nasıl? Sahra gel buraya bebeğim gel.
Harika. Sahra.
Beni hala gruptan atmamışsınız. O sizin manifest.
Benim...
Şimdi vlogumuzu birazcık bekletiyoruz. Dedikodu değil. <laughs>
Benim sergim.
Vedat da geldi.
Gel bir gider misin?